Yaklaşsın diye bekliyorum.
Kürşat senin taraftan geliyor.
<laughs>
Çok iyisiniz.
Geldi. Süpersiniz beyler.
Helal be. Helal.
Arka arka gelmiş.
Arka.
Ah siktir be.
üç.
One incoming.
Dördüncüyü göremedim. üç kişi bunlar.
Bunlar nereye iniyor ya? Ben sola
Bunlar
Ort ortadayım.
iniyorum.
tren istasyonuna inecekler.
Orta binaya inecekler galiba.
Ben direkt aşağı indim. Önümüze.
Evet, ortaya indiler.
Sinler.
Ben buradan giriyorum bir tane. Yakın.
Düştü o.
Çok iyisin be abi ya.
Tamam. Giriyoruz abi içeri.
Team. Kit boost yapıyorum.
Tamam, tamam seni bekliyorum. Girmiyorum.
Yakın bu pencere var galiba. Bombalıyorum yukarıya.
Bombala.
Onur geldim.
Bomba aşağıya düştü.
Nerede bunlar ya?
Nak. Nak bir.
Üst katta. Çok iyi be.
Adam.
Üstte sol kat solda vardı. Aynen orada.
Aa, sol.
Helal.
Solmuş. Bitirecek. Ah be ya. Nice.
Wipe mı? Bu direkt öldü.
Vibe vibe.
Ha süper.
Hadi be.
Helal.
Neyse geri dönüş var Allah'tan ya.
Uf.
Var var. Şerefsiz direkt o bitirdi.
Ha yani.
Keleşe geçebiliriz. Ya siz bizim o şeydeki maçımızı izleyecektiniz bir iki üç el önceki winlediğimiz.
<laughs>
Abi nasıl basıyoruz var ya. Basıyoruz bam güm bam güm. Kürşat D B S'le. Kürşat inceltiyor, ben bitiriyorum.
Oh.
Kürşat inceltiyor, ben bitiriyorum.
Alanın tam ortasındayız.
Çok iyiydi ya.
Tam merkezde kaldık.
Abi ee, işaretim tepede adamlar var. Orada durmuş iki araba. Motor.
Araba geliyor.
Araba.
Motor geliyor. Geldi. Daha
Durdu.
Evet buraya bakacaklar abi.
önümde durdu.
Şuradalar, adamları görüyorum.
Aynen.
İşaretim.
Sık derseniz sıkarım.
Adam da beni gördü. Bir tanesi nak. M dörtten aklında mı adamı? Wipe mı? Wipe mı? Ha değil.
Hayır.
Yok.
Hayır bir tane daha var.
Seninkini wipe'ladım sadece.
Tamam.
Diğeri şu tepenin arkasında.
Evet.
S- En soldan oynadım Emre abi.
Oyna oyna oyna.
Tamam. En sollu girdim.
Geliyorum.
Adam sağ, en sağlı kaçtı. Şu işaretimin arkası.
Gitme gitme Onur, sen gitme.
Vurman lazım. Çok az canı var. Süper. İşte bu ya.
Dınk dınk.
Dınk dınk.
Az sıkıyorlar.
Uzaktan vuruyorlar.
Abi dur.
Aşağı iniyorum, aşağı iniyorum. Dur. Yok, yoksa bitirecekler.
Abi dur, ben seni indiririm.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Adamlar geliyor, iki kişi açıktalar beyler, koşun.
Abi yardırın onları abi.
Geliyoruz.
Sıkmıyorum. Sahil tarafına indiler.
Ya. Şu.
Bir tane de altta var.
Ben fightlayamıyorum bunlarla. Abi smoke atar mısın şuraya bir tane?
Bir tanesi şurada.
Loot'a. Ben loot'tan smoke...
Ay yanlış yere mi attım? Pardon.
Evet.
As.
Çabuk gelin beyler, çabuk gelin.
Tamam geldi.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Bir tanesi orada. Sen oradakine bak Onur. Diğeri altta.
Ha?
Diğeri altta çünkü.
Tamam. Şu şeyin arkasında. Bak bakıyor.
Bak ya, benden de yedi, düşmüyor şerefsiz.
Yedi.
Ben alttakine gidiyorum.
Oo, sahilde de var bir tane.
Aynen, ben alttakine gidiyorum abi.
Sis geldi. Sis attı biri.
Sahildeki düştü. Açıktan sıkıyorlar abi, dikkat edin.
Sahil mi düştü?
Sahilde bir tane birisini düşürdüm. Burada.
Tamam.
Hadi lan. Çok az canı var onun ha.
Nakladım.
Nakladın mı?
Nakladım. Aha.
Süper.
E bu sahildeki değil miydi abi? Senin vurduğun.
Hayır. Bu, hayır bu değil, başka.
Abi dikkatli oynayın.
Sahilde dediğim şey çok denizin dibinde vardı bir tane.
Tamam, ben yerime döndüm.
Tamam.
Yo evler alan dışı.
Gökay sen de istersen Emre, Emre abiye bak.
Evet gördüm. Adam işaretim.
Tamam.
Geliyorum Onur yanına.
Bizim burası boş. Gelelim mi biz de oraya? Ben geldim.
Hadi be. İşaretim.
Vuruldular.
Açık açık açık.
Düştü.
Öldü.
Çok güzel.
Çok iyi.
<clears throat> Direkt öldü. O kaçıyordu birilerinden. Bu taraftan gelecek olanlar var. Dikkat edin. İşaretim. İşaretim tarafı.
Benim işaretim var Emre abi.
Yeşil tamam.
Ee, body'li.
Low'da kaldı ama göremiyor. Ha gör. Motor var da.
Bir, bir body daha yedi. Aa düşmüyor adam.
Yok, göremiyorum, göremedim mi?
Knock.
Low'da, low'da kalıyor herif. Çok iyi.
Tam yeşil işaret.
Kürşat arkamız şu, bu taraf temiz galiba.
Yok abi göremiyorum. Low'dayım.
Herhalde ya.
Yerdeyken de yedi bir tane. Aa kaçtı lan adam abi.
Kürşat işaretim.
Gördüm ama biraz geç oldu.
Geldim. Size oynadım. Abi adam adam çok açık.
Oranın sağında da var.
Nak.
Ay üç yedi ya.
Nak nak nak.
Çok iyi.
İşaretimde low'da.
Adamlar çok açıkta. Adamlar çok atı- çok açıkta.
Onur onun sağında da var ha. Bana oradan sıktılar.
Badeli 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 badeli.
Var var.
Lova lova indi adamların ikisi de.
Abi nerede? Bir işaret.
İşaretim.
Benim ha.
Yeşil mi? Turuncu mu?
Ha, buraya
Evet evet.
Mavide var, yeşilde var.
gelecekler abi. Buraya gelecekler.
Adamlar var ya çok açıktalar.
Sislendiler orada.
Onlar öldüler abi.
Çıktı, çıktı. Kürşat yeşilden çıktı.
Evet koşuyor. Yakın. Naklandım. Yakın gelmiş. Emre abi senden tarafta baskı yapman lazım o adama.
Tamam. O oynuyorum oynuyorum.
Geldi. Nak bir. Alıyorum seni.
Nice.
Açıktan bir tane daha geliyor aşağıdan. İşaretim. Kürşat senin taraftan geliyor.
Yaklaşsın diye bekliyorum.
Bir geldi.
Çok iyisiniz.
<laughs>
Süpersiniz beyler.
Helal be. Helal.
Arka arka gelmiş.
Arka.
Ah siktir be. Görmedim herif.
Öldü mü? Düştü mü? Düştü mü?
Yo yo yo.
Ben kaldıracağım kendimi. Siz devam edin abi.
Şimdi alabilirsin beni.
Ben kendimi kaldırıyorum. Onun canı çok az. Dua et uzaktasın. Yakın olsaydım ben sana yapacağımı biliyordum.
Öldü.
Hah,
Çok iyi.
Helal.
vurmuşum onu yine.
Bravo beyler.
Direkt öldü.
Abi evlere geri dönelim. Evlere oynayabilirler.
Aynen.
yedi altmış iki lazım acil.
Ben mekana çıkıyorum abi şimdi.
Abi yolda açıkta adamlar. İki kişi. Yamaçtalar. Nak birisi.
Ya siktir lan sen.
Yamaçtalar direkt.
Nak iki.
İşaretim.
Çok iyi.
Nice. Nak üç, nak üç. Benim de nakım var.
üç.
Çok iyi.
Smoke. Smoke içi kaldıracak.
Bir şey diyeceğim. Orayı basabiliriz.
Oraya ben B Z atıyorum bir tane.
Ben bastım bastım bastım.
Adam sol yukarıya çıkıyor. Sol yukarıya çıkıyor.
Tamam.
Çıkmış sıkıyor.
Düştü bu. Bir tane daha var.
Helal be.
Çok iyisiniz be.
Abi pompala yavrum.
Arkamız gelmiş olabilir. Sağımız bitti, arkamız gelmiş olabilir.
Evlere döndük.
Tam duyduk sesi.
İşte gerçek Onur Vardar.
Smoke ben attım.
Nereden sıktı o bana?
Gel ustayım, ben bu işte ustayım.
Karşı bina. Karşıda.
Daha koşuyor koşuyor.
dörde ikiyiz.
İşaretim.
Yeşil mi?
iki yedi.
Tamam tamam. Rahat olun. Bu el bizde. Rahat olun.
Kaya arkası mı?
Abi adam koştu ya.
üç yedi.
Badeli.
Baba onu bana bırakın.
One nice.
Son adamı
Gördüm.
Badeli öldü.
bana bırakın. Son adamı. Son adamı bana bırakın.
Bade öldü.
Son adamı bırakın, pompalayacağım onu. Flash var mı flash?
Tava tava tava.
Tamam sende.
Flash var mı flash?
Flash yok.
Nerede adam nerede?
Kayanın arkasında.
<laughs>
Abi dur dur dur. Tavayla öldüreyim.
Atıyorum flash.
Öldüremedim. Vurdu. Şurada sağda.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Uhu.
Pompaladı.
Helal.
Ellerinize sağlık. YouTube'a selam olsun mu Emre abi?